Muhtarım.
Buyurun.
Ben geldim. Senden başlayalım.
Ya her akşam
Camide canlı yayın yapıyoruz şu anda.
Hüseyin, Hüseyinciğim, e, bu akşam mübarek Kadir Gecesi camideyiz. E, Hasancığım, Hidayetciğim, Ahmet abiciğim yemek verdiler. Şimdi çayımızı içiyoruz. Allah nice yıllara sağlıklı, sıhhatli, mutlu Kadir gecelerine ulaşmak nasip etsin cümlemizi.
Amin. Bak benim Ahmet abi.
Evet, elhamdülillah Ramazan-ı Şerif ayına girdik ve Kadir Gecesi'ne ulaştık inşallah. Rabbim inşallah bayrama da ulaştırır cümlemizle beraber. Afiyetle burada iftardan sonra çayımızı yudumluyoruz. Herkesi de bu e, güzel e, ana birlikte yaşamaya davet ediyoruz.
davette
Hasan Bey,
Hüseyin'cim sağ olasın. Allah razı olsun. Allah babamızdan razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Bu akşam yemek verdim.
Babamız e, öncelikli. Eğer babamız köyde olmasa bilmiyorum biz köye gelir miyiz gitmez miyiz ama Allah ondan razı olsun. Onun sayesinde biz de sık sık gelip gidiyoruz.
Babaları öncelikli, evlatları destekli.
Eyvallah.
Şimdi sıra geldi başkanımıza.
Ee, sıra geldi başkana. Bak ben...
Başkanım anlat
Ya, yap biraz çayı. Bak, bak ben ne kadar mutluyum bak. Sağ yanımda başkanım, sol yanımda biraderim.
Biraderim.
Bundan daha iyi mutluluk olur mu ya?
Karşımda dostlarım.
Dostlarım, İslam aleminin Kadir Gecesi'ni e, kutluyorum. Nice nice daha e, Ramazanlara ermesini, bayramlara ermesini Allah'tan niyaz ediyorum.
Ümmeti Muhammed'in kurtuluşuna vesile olur inşallah.
İnşallah hayırlı geceler, hayırlı günler, uzun ömürler diliyorum.
Şimdi sıra geldi Raif Bey. Raif Bey, yaslanmışsın otur ya.
Tüm, Tüm İslam aleminin kandili mübarek olsun.
görüşünü bir alayım bakalım. Amin.
Hayırlara vesile olsun. Allah razı olsun sizden de. Bizi böyle tanıtıyorsunuz Hüseyin Bey.
Amin.
Sağ olun, var olun.
Amin. Recep. Şimdi sıra sana geldi.
Hayırlı kandiller.
Hüdayet Bey.
Efendim abi.
Sıra sana geldi.
Metin abi buyurun.
Konuş bakalım.
Abi Doğanpınar Köyü'nde mübarek Kadir Gecesi'nde hep beraberiz Allah'ın izniyle. Allah herkesin gönlüne göre versin. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Recep abi şimdi sıra sana geldi.
Çay keyfi yapıyoruz. Çay keyfi.
Mehmet buna da bir çay koyalım.
İsmail abi.
Oldu mu iş?
Hüseyin her gün akşam, her gün akşam ne oluyoruz böyle?
Sen niye konuşuyorsun?
Yani ben nasıl konuşuyorum? Hüseyin yine bir akşam oldu. Allah'a çok şükür yemeğimizi yedik. Ahmet abi yemek verdi. Allah kabul etsin. Seneye de nasip etsin inşallah.
Amin.
Komşular hep buradayız. Çok şükür elhamdülillah sağlıklı, sıhhatliyiz. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar. Amma konuşun.
Abi.
İşim olmaz abi. Ben, ben şimdi çay içiyorum.
Ne diyeceğim?
Ben şimdi çay içerim, işim var.
Çay içiyorum. Hayırlı akşamlar yeter.
Şimdi çay içelim, işim var ya adam o kadar.
İşim varmış abi.
Otursun abi gidelim.
Burada kapat. Hayırlı akşamlar.
Senin görüşün abi.
Hayırlı Ramazanlar.
Sağ ol. Sen
Hayırlı Ramazanlar.
Hepinizi öpüyorum.
Yine harika bir Ramazan, harika bir iftar akşamı. Herkesi Ramazan'da köye davet ediyoruz efendim. İstanbul'da boşuna almayın.
Sağ ol, Allah razı olsun. Tevfik abi.
Herkese selam söylüyorum.
Mehmet Bey,
Bir genç olarak köyüme geldim. Köyüm için e, güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Herkesi köyümüze davet ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar.
Sağ ol. Ahmet abiciğim. Torunun Mehmet yanında maşallah.
Hüseyin'ciğim çok çok teşekkür ederim. Her akşam bizim çeşitli ifadelerimizi çeşitli e, Alıyor, alıyorsunuz.
Medya kolumuz.
Çok teşekkür ederim.
Köye gelemeyenler için
Köye gelemeyen Aratmayacağız ve gelmelerini de bekliyoruz.
köyü aratmıyoruz.
Hayırlı bayramlar.
Amin. Emre abi.
Kandili mübarek olsun. Hayırlı kandiller. Hayırlı Ramazanlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kandiliniz mübarek olsun. Köylülerimle çok mutluyum.
Ne kadar güzel. Allah razı olsun.
İftarımızı açtık. Teravihimizi kılıyoruz. Yani çok mutluyuz. Herkesi bekleriz.
Amin. Ben Hüseyin Bekçi, bu yayını Doğanpınar Köyü Camisi'nden yapıyorum. Tüm hemşerilerimize selamlar. Hayırlı kandiller.
Sadece.